Şimdi Katar'dan iki milyarcık geliyor, ne olacak? Koskoca bir ekonomi, oradan gelecek iki milyarcık fazla bir şey ortaya çıkarmaz.
Bu işin sonu I M F'te biter mi Sayın Şener?
Şimdi bence I M F'te biteceğini düşünmüyorum ben. Ee, aslında I M F, yani hükümetin o karalamaya çalıştı, öcü, öcü gibi gösterdiğine bakmayın.
Öcü gibi yaklaştı.
Türkiye'deki gelmiş geçmiş hükümetler içerisinde en I M F'çi hükümet AK Parti hükümetleridir. Çünkü daha önceki hükümetlerin böyle e, I M F, yani I M F'le yaptığı standby'ları tamamladığı dönemler çok azdır. Ama bu hükü, bu iktidar, yani AK Parti iktidarları I M F'le iki kere standby anlaşması yapmıştır. Ve bu iki standby anlaşmasını da sonuna kadar devam ettirmiştir. Yani iki bin ikiden, iki bin iki Kasım'da iktidara geldi. Bir I M F ile yapılan standby anlaşması devam ediyordu. Daha önceki hükümet yapmıştı ama uzunca bir bölümü iki bin altıya kadar AK Parti döneminde yürürlükte kaldı. Ve I M F parasını kullanmıştır. I M F'in direktifleri doğrultusunda ekonomiyi yönetmiştir. iki bin altıda biten I M F'le sözleşmeyi hiçbir gerekçesi yokken, ekonominin de ihtiyacı yokken biz I M F'le yeni bir standby anlaşması yapacağız diye ilan etmiştir Tayyip Erdoğan. O zaman ben de başbakan yardımcısıydım. I M F'le bir anlaşmaya, yeni bir anlaşmaya gerek yok, süresi bitti. Ee, artık kendi politikamızı kendimiz uygulayacağız diye gazetelerde demeçlerim falan da vardır. Ama hiçbir yerde konuşulmadan başbakan I M F'le yeni bir standby anlaşması yapıyoruz demiştir. Bu da iki bin dokuza kadar sürmüştür. Düşünebiliyor musunuz? İlk yedi yılı, bu iktidarın ilk yedi yılı iki I M F'le yapılan standby anlaşmasıyla sürdürülmüştür.